Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin gelecek bölümleri de sabırsızlıkla bekleniyor ve herkes kırk dokuzuncu bölümde neler olacağını dört gözle bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.